Müfaale babının ismi faillerine misaller yazalım arkadaşlar. Çokça Türkçemizde kullandığımız veya en azından söylendiğinde manası bize yabancı gelmeyen bir kısım ismi fail misallerini buraya yazalım arkadaşlar. Mesela muhafaza işini yapan kişi. Muhafız. Muhafız. Mesela muahede işini yapan, ahdetmiş karşılıklı. Muahit, söz veren, ahdeden. Muahit. Neydi ismi fail kalıbımız? Bakın buradan hatırlıyoruz. Müfail olarak geliyordu arkadaşlar. Bir şeye devam eden, müdavemet gösteren. Buna biz arkadaşlar müdavim diyoruz. Müdavim. Evet, muavenet eden, yardım eden manasında. Bunun ismi muavin. Bakın bunu çoklukla kullanıyoruz. Muavin, yardım eden. Başka? Mesela muharebe eden, harp eden, muharebe eden. Bu muharip, harp eden. Sonra bunu yazdık. Müsaferet eden, yani yolculuk eden. Bunun da ismi misafir. Misafirin aslı misafirdir arkadaşlar. Daha sonra bozulmuş, misafire dönüşmüş. Misafir, müfail vezinde. Şunların hepsinin esreli olarak okunduğuna dikkatlerinizi tekrar çekmek istiyorum arkadaşlar. Muhasebe işini yapan kişiye muhasip diyoruz arkadaşlar. Muhasip. Bunlar bizim çokça kullandığımız misaller. Mesela nifak, münafaka. Nifak işini yapana biz münafık diyoruz arkadaşlar. Nifak. Münafık. Münafık. Muhalefet edene muhalif diyoruz değil mi? Muhalif. Sonra muvafakat eden, onaylayan manasında ona da muvafık diyoruz arkadaşlar.
Muvafık. Yine aynı şekilde bunları da dikkat ettiniz. Hep esreyle okuduk değerli arkadaşlar. Evet, misaller daha da çoğaltılabilir ama zannediyorum bunlar mevzuyu anlamak adına kifayet eder.